Eğitim bilimlerinden devam ediyoruz mülakatlara hazırlanmaya. Somut işlemler evresindeyiz. Somut işlemler evresi altı yaş ile on iki yaş arasını söyleyebiliriz. Somut işlemlerin özelliği işlem öncesinin tam tersindir. Daha farklı ifade edilecek olursa işlem öncesinde olmayan ne varsa somut işlemler döneminde vardır. Korunum, matematik ve kavramsal düşünme işlem öncesinde yoktur. Somut işlemlerde vardır. Şimdi odaktan uzaklaşma ne demek? Bu arada burada on beş tane e, soruyu inceleyeceğiz. Odaktan uzaklaşma, e, çocuk bir olay veya olguda birden çok özelliği dikkate alabilmeye başlar. Örneğin iki nesnenin hem enini hem boylarını dikkate alır. Bu da en az dört boyut demektir. Birden çok özelliği dikkate alabilme korunumu gerçekleştirmeye gerçekleştirdiğinin göstergesidir. Evet, bu odaktan uzaklaşma çocuğun en az dört boyutu dikkate aldığını gösteriyor ve bu da e, korunumu gerçekleştirdiğini gösteriyor. E, tersini çevirebilirlik ne? İşlemi zihinden geri alabilmektir. Bu noktadan sonra aritmetik işlemler çocuk için kolaylıkla yapılabilir hale gelir. Çocuk toplamanın tersini çıkarma, e, çarpmanın tersini ise bölme işlemi olduğunu anlar. Çıkarsanmış gerçeklik neymiş? Geçmişi geleceğe dikkate alarak neden sonuç ilişkisi kurabilmektir. Böylece çocuk önündeki nesnelerin yalnızca görüntüsüne takılıp kalmaz. Göründüğünden hareketle göremediği şeyler üzerinde de işlem yapabilmektedir. Bu şema korunumun e, yap, e, yap, korunum yapmasını sağlayan en önemli şemadır. Örneğin çocuk marangoz atölyesine gittiğinde kendi evindeki mobilyalarında yapılmadan önce marangoz atölyesindeki gibi olduğunu çıkarabilir ya da balık kılçığını görünce bütün balıklarda kılçık olduğunu çıkarabilir. E, çıkarsanmış gerçek iki alt boyuttan incelenir. Bunlar da ayniyet, diğer bir ismiyle özdeşlik, telafi, diğer bir ismiyle ödünleme. Ayniyet, özdeşlik cisimlere bir şey ekleyip çıkarmadan da aynı kaldığını e, bilmektir. Telafi, ödünleme ise bir yöndeki büyümenin diğer yöndeki azalmayı karşıladığı anlaşılmasıdır. E, örneğin madde korunumunda eğer bir ekleme ya da çıkarma yapılmadıysa madde aynı kalır. E, cisimlere farklı özellikler birbirine karşı, e, karşılık gelip aynı miktarda kalmalarını anlayabilmesine yol açar. Matematikteki alan, çevre, hacim ve benzeri hesaplamaları yapabilmek bu çıkarsanmış gerçeklikteki telafi yani ödünlemeye bağlıdır. Bu özelliğe bağlıdır. Evet. E, tüme varımsal düşünme neymiş? E, tüme varımsal düşünme tekten genel alana gitmek şeklinde akıl yürütmedir. Örneğin birinci koyunun kürkü var, ikinci koyunun kürkü var. O halde bütün koyunların kürkü var şeklinde kavramsal düşünmeye yol açar. Perspektif alma ise kendini başkasının yerine koyabilmektir. İşlem öncesindeki ben merkezciliğin yerini alır. Kolektif oyun ben merkezciliğin ortadan kalkmasıyla birlikte karşılıklı saklambaç, ip atlama, yakan top gibi oyunlar oynamaya başlar çocuk. Şimdi çoklu sınıflamaya bakalım. Tek yönlü E, tek yönlü düşünmenin e, yerine geçer. Birden çok özelliğe göre sınıflar. Evet, e, örneğin bir insan cinsiyeti kadındır, şehirde yaşar, yaşlıdır diye on altı özelliğe kadar ayırabilir. Şimdi mekanik düşünme, yani mantıklı düşünme yok. Çoklu sınıflardan sonra dönüşümsel düşünme, pardon dönüşümsel düşünmedeyiz. Nesneleri sayılara çevirme, grafiği düz anlatıma çevirme, anlatımı grafiğe çevirme, e, sayıları anlatıma ya da anlatımı sayılara çevirme şeklinde açığa çıkan dönüşümsel düşünme başlar. Bu şema matematik problemlerini çözmek için son derece gereklidir bu dönüşümsel düşünme. Şimdi mekanik düşünme, yani mantıklı düşünmeye geçelim. Aniz, anizmin ve yapaycılığın yerini bu dönemde mekanik düşünme alır. İşlem öncesindeki bir çocuğa otobüs niye hareket ediyor diye soru sorulunca canı bizi götürmek istediği için derken bu süreden sonra benzinden dolayı cevabını almaya başlarız. Önemli bir not var. Tümevarım ve özelden özele altta alta geldiği zaman e, mantıksız düşünme varsa özelden özele akıl yürütme, mantıklı düşünme varsa tümevarım diyeceğiz. Örneğin e, benzin doldurulan araba, araba su içiyor şeklinde düşünüyorsa özelden özele akıl yürütme, arabanın hareket etmesini benzin sağlıyor şeklinde düşünüyorsa tümevarım düşünmedir. Şimdi soyut işlemler evresi, yani önermeli işlemler, bu da on bir ile on sekiz yaş arası şeklinde düşünebiliriz. Şimdi bir uyarı var. Piaget için bilimsel düşünme, eleştirel düşünme, sorgulama, soyut düşünme arasında fark yoktur. Onun için bu dört düşünme biçimi de aynıdır. Yani birey soyut düşünüyorsa bilimsel, eleştirel, sorgulayıcı düşünüyor demektir. Evre on bir on iki yaşlarında başlar, on dört on beş yaşlarında dengeye ulaşır ve düşünceye ulaşabilecek son noktaya ulaşılmış olur. Piaget için soyut düşünmeden daha ileri bir düşünme yoktur. İnsanların çoğunluğu bu düşünme biçimine kadar ulaşmıştır der hatta. Şimdi e, soyutlama, yani yapıyı içeriğinden soyutlama neymiş ona bakalım. Bu evrenin en büyük ve en merkezi şemasıdır. Somut karşılık aramadan ya da içeriğe bağlı kalmadan düşünmek demektir. Bu şema atasözler ve deyimler, edebi eserlerdeki mecaz ve benzetmelerin anlaşılmasını sağlar. Denklemler gibi karmaşık matematik işlemleri yapılması, fizik ve kimyanın formüle dayalı işlemlerinin yapılmasını sağlar. Gramer kurallarının anlaşılması, gramer kurallarına göre soruların yapılmasını sağlar. Geleceğe yönelik çıkarımlar yapmayı sağlar. Özgürlük, eşitlik, adalet, ivme, vektör gibi soyut kavramlar hakkında düşünmeyi ve bu, ve bu kavramları anlamayı sağlar. Yer ve zaman değişince sonucun değişeceğini çıkarmayı sağlayan göreceli düşünme ya da bu şema neden olur. Soruda bunlardan herhangi biri varsa soyut işlemler evresidir. Bu anlattığımız neymiş? Soyutlama, yani yapıyı içeriğinden soyutlamaymış. Şimdi hipotetik düşünme nedir ona bakalım.
Geleceğe yönelik bir düşünme gerçekleştirip iki cümleyi S S A ile birbirinden bağlanıyorsa hipotetik düşünmedir. Örneğin yağış miktarı böyle devam ederse gelecekte Türkiye çöl olacak gibi düşünme hipotetik düşünmedir. Şimdi e, Piaget'in e, evrelerin özet tablosu var. Bunları birlikte görelim. Yani e, şimdi şimdiye kadar e, bu bilişsel evrede işlediğimiz Piaget'in evrelerinin özet tablosunu şu, şu şekilde böyle bir görelim. E, tekrar etmiş olalım. Öncelikle duyu devinimden başlayalım. Şemalar neler? Refleksler ilk şemalar, devresel tepkiler sergiler, nesne devamlılığı kazanır, taklit ve ertelenmiş taklit de bu şemalar içerisindedir. Düşünme biçimlerine geçecek olursak düşünce algı ve hareketten ibarettir. Karmaşık düşünemez. Ee, dik Dikkat edilecek şey refleksif davranışlardan amaçlı davranışlara geçer. Alışkanlık kazanma ya da oyunlar gösterir. İlk deneme yanılmalar gerçekleşir. Şimdi işlem öncesi dönemdeki şemalara bakalım. Sezgisel düşünme, sembolik oyun, odaklanma, tersine çeviremez, görünüm, özelden özele akıl yürütme, yanlış bağdaştırma, diğer bir ismi senkretizm, isimlendirmede gerçeklik, canlandırmacılık, diğer bir ismi animizm, yapaycılık, ben merkezcilik, monolog, toplu monolog, tek özelliğe göre sınıflama, geçişlilik yok. Düşünme biçimleri ise sözcükler yüzeysel anlamıyla anlaşılır, simgesel işlev vardır, korunum kazanılmamıştır. Dikkat edilecek ise düşünceye göre görme duygusu ve zihindeki semboller hakimdir. Ee, en temel şema ise bu işlem öncesinde odaklanmadır. Düşünceye görme duygusu ve zihindeki semboller hakimdir. Şimdi somut işlemlerdeki şemalara bakalım. Odaktan uzaklaşır, tersine çevirebilir. Çıkarsanmış gerçeklik, ayniyet ve telafi yani vardır. E, mekanik düşünme başlar neden sonuç ilişkisiyle tüme varım vardır. Perspektif alma vardır. Kolektif oyun, çoklu sınıflama, dönüşümsel düşünme becerileri kazanır. Düşünme biçimlerine geçecek olursak ise korunum ilkesi kazanmış somut nesneler üzerinde işlemler yapabilir. Dikkat edilecek özellik soruda somut kavramlar olacak. Şimdi soyut işlemlerdeki şemalara bakalım. Yapıyı içeriğinden soyutlar, soyut kavramlar ile olasılıklar türetir. Birleştirmeci yani kombinasyonlu düşünür, göreceli düşünme, hipotezli düşünme, tümden gelim, analoji ve sistemli düşünme. Düşünme biçimlerine geçelim. Düşüncesini eleştirir, düzeltir, kuramlar kurar, deyim ve atasözlerinin gerçekten anlamını sezmeye başlar. Üst biliş vardır. Ergen ben merkezciliği görülür. Soyut kavramlar ile akıl yürütmeler vardır. Birkaç faktörü birlikte ele alarak sorun çözer. Tüme varım ve tümden gelim birlikte kullanır. Üst düzey zihinsel düşünebilme, tümden gelim, tüme varım, analiz, sentez, değerlendirme vardır. Soru dikkat edilecek ise soruda soyut kavramlar olacak. Evet, en son olarak da ergen ben merkezciliğini işleyelim bu videomuzda. Daha sonra videomuzu bitirelim.
Şimdi ergen ben merkezciliği Elkind ve Piaget ile birlikte yaptığı çalışmadır. Ergenlikteki e, soyut düşünmenin bilişsel yansımasıdır. Ergen soyut işlemler döneminde olasılıklar türetmeye, farklı bakış açıları, olayları anlamaya, soyut kavramlar hakkında düşünmeye, başkaları nasıl düşündüğünü çıkarmaya başlamasının sosyal bir yansıması olarak ben merkezcilik ortaya çıkar. Buradaki ben merkezcilik benim duygu ve düşüncelerim biricik ve tektir şeklinde düşüncedir. Ergen ben merkezciliği hayali izleyici ve kişisel efsane şeklinde iki boyuttan oluşur. Hayali izleyici ergenin sürekli başkaları tarafından izlendiğini düşünmesi, kişisel efsane ise bireyin kendi duygularının ve düşüncelerinin yeryüzünde ilk defa yaşandığını düşünmesi ve her şeyi yapabileceğine inanması, kimse benim kadar çok sevmedi, ben hiç yorulmam gibi. Bundan sonraki videomuzda da eğitim bilimlerinden devam edeceğiz. Ee, muhtemelen o videodan sonra bilişsel gelişimi bitirmiş olacağız.